Çanakkale.
Sessiz bir anlam değil Çanakkale.
Tarihe destan yazıldı şehitlerimizle.
Düşmana korku veren Mehmetçik,
tüm ruhu, tüm bedeni ve tüm gücüyle
düşmana geçit vermedi yer Çanakkale.
Dökülen kanların, atılan merminin hesabı yok.
Düşman da şaşırdı, Mehmetçik çok.
Düşman bilmiyordu Çanakkale'de göklerden inen yardım çok.
İlahi kudreti ağır gelmez düşman inliyor.
İmanlı asker Allah Allah diyerek çarpışıyor.
Düşman korktu, can derdine kaçıyor.
Çanakkale'de bir tarih yazılıyor.
253 bin şehit göğsünü siper ediyor.
Çanakkale geçilmez, geçin de göreyim diyor.
Seyit onbaşı kilolarca top mermisini kaldırıyor.
Batan düşman gemisi Çanakkale denizinde gömülüyor.
Vatan uğruna giden canlar şehitlik makamıyla Allah'a ulaşıyor.